Merhaba arkadaşlar. Fenomen kanalına
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
hayırlı Ramazanlar. Ramazan Ramazan size video çekiyoruz arkadaşlar. Oruçlu oruçlu. Ne çekiyoruz? Yerde lav çekiyoruz. Kameramanımız Betül. Betül telefonu sallama. Sallama. Hazır mıyız?
Evet.
Kim oynuyor? Polat, Betül, Salih oynuyor arkadaşlar. Yerde lav var. Çok eğlenceli bir oyun. Haydi gidiyoruz. Yerde lav var. Salih'e sonu çıktı.
Ama yüksek, onlar iki düz.
Hayır burası var.
Hayır, yüksek sonuç, yüksek sonuçta yerde yüksek.
Düz orası iyi bak. Hayır, yüksekteki aynı hizada.
Var. Hayır.
Hayır, sen sonradan çıktın. Polat. Tamam, devam et. Haydi. Arkadaşlar hepsi habersiz. Birdenbire yerde lav var diyeceğim. Hepsi şaşıracak. Unutturdum arkadaşlar. İyi izleyin. Yerde lav var.
Ben. Ben çıktım. Ben çıktım.
Polat iki yaptı. Salih yine üçüncü. Betül ikinci. on yapan, on yapan kazanır. on yapan kazanır. Polat iki yaptı. Betül değil. İlk çıkan kazanır.
Polat birinci.
İlk çıkan. Ama normalde yerde lav var dediğin zaman herkes yükseğe çıkıp dışarı atlaman lazımdı.
Ama ben oraya çıkamam ki kilolu baksana. Şu ana kadar ayaklarım ağrıdı.
Hayır. Evet bu bir yerlere atlaman lazım.
Hayır, normalde yerde lav var çektiğin zaman oradan aşağı bir yere atlaman lazımdı. Bizimki yerden yüksek oldu. Neyse biz böyle oynayalım. Yerde lav var. on yapan kazanır. Yerde lav var. Çabuk. Yerde lav var.
Ben. O bitti.
Ya düştü, yok yok.
Ya bu.
Betül. Betül kazandı. Betül.
Hayır ben çıktım.
Hayır Betül. Düştün. Betül kazandı. Betül bak. Düştün. Betül bir yaptın, tamam mı? Ama düştün. Tamam, yükseğe çıktın.
Bir çıkan hemen bitiriyor.
Dış ses ben buna bir şey, dış ses ben böyle bir ayağımı koydum olmuyor değil mi?
Olur mu öyle? Öyle olur mu? O zaman ben ben o zaman böyle yaparım. Şöyle yaparım, bitti. Ya da havaya çıkarım o zaman, bitti.
Dış ses öyle bir yerde söylüyorsun ki çıkamıyorum bir türlü.
Betül, Betül iki yaptı. bir yaptı. Polat iki, Salih'e sıfır. Hadi biraz oyun oynayalım beraber arkadaşlar. Tamam, yerde lafı bıraktık şimdilik. Betül, yerde lafı bıraktık şimdi. Gezmeye devam ediyoruz arkadaşlar. Gezmeye devam ediyoruz. Betül gelsene. Yerde lav var. Salih'e, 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 Salih'e. Hayır Salih, gördüm, Salih'e çıktı. Gördüm. Arkadaşlar kamera arkasına bakıyoruz. Kamera arkasına bakıyoruz. Arkadaşlar kamera arkasına baktık. Salih ablanız önce çıkmış, Polat sonradan çıkmış. Salih ablanız salıncakta sallanıyor gece gece. Hadi bakalım gidiyoruz. Şimdi ayrı bir bölüm geldi. Üçünüz dairenin içinde bekliyorsunuz. Ben yerde lav var dediğim zaman, ben yerde lav var dediğim zaman ilk önce tellere çıkan. Zaten çıkacak bir şey yok zaten, tellere çıkıyorsunuz. Ama tellerden sonra çıkıp da, tellerden sonra çıkıp da ilk önce kapıya ulaş çıkan, kapıdan çıkan, kapıdan çıkan artık orada mı olursun, burada mı olursun, nereye gidersen git.
Aa, öyle bir şey yok var.
Gel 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 buraya gel.
Tamam ben de buraya gideyim o zaman.
Tamam, tellere giderek, tamam nereye binersen bin, ben ben bilmem.
Buraya gel. Ay önce tele çıkacaksın. İlk kim çıkıp dışarıya kaçacak.
İstersen buraya bin.
Gel.
Kapı hariç şuralara binebilirsin.
Hayır bir iki üç yapınca çıkıyorsun. Gel buraya.
Tamam gel gel Betül.
Al buraya gel.
Ben yerde lav var dediğim zaman oraya koyacaksın, tamam mı?
Git.
Abi niye yaklaşıyorsun oraya ya? Abi niye öyle yapıyorsun? Yaklaşıyorsun. Arkadaşlar son durum Polat'ın iki, Betül'ün bir, Saliha'nın bir. Hazır mısınız?
Evet.
Dönüyorum. Şu an müzik eşliğinde dönüyorum. Ne zaman söyleyeceğim belli olmaz.
Arkamdan.
Siz de beraber benimle beraber dönebilirsiniz. Abi dairenin ortasında bekleyeceksin. Hayır söylemem.
O ortadayım zaten.
Buraya gel.
Hayır dairenin ortasında. Yerde lav var. Dışarı. Polat. Salih'e yandı. Öyle değil. Yerden yüksek. Betül. Betül yere değmeden kapıdan çık.
Ya çık. Şunu. Yaptım.
Tamam.
Kaybettim ya.
Polat üç oldu.
Oyuna geldim ya.
Salih'e bir oldu. Betül bir oldu. Hadi gel.
Bak tuzak kurdun bana ya.
Betül gel.
Ama
Ben sandım öyle.
Ama yok, dışarı çıkman lazımdı, dışarı.
Şu tarafına gidelim.
Başka yere hadi hadi.
Hadi gel.
Arkadaşlar şimdi bunlar yavaş yavaş yürüyor. İleri doğru gidiyoruz dedim. İleride çekeceğiz dedim. Bunlar yürüyor. Şu an yapmayacağız biliyor. Ben birdenbire şimdi yerde lav var diyeceğim. Yerde lav var. Salih'e çıktı iki yaptı. Salih'e çıktı iki yaptı. Polat iki, Salih'e iki, Betül bir. Hazır mısın?
Ay kaç kaç oldu?
Betül.
Senin.
Yerde lav var. Betül çık çık çık. Betül çıktı. Betül çıktı.
Hayır ben.
Hayır Betül çıktı. Betül çıktı. Betül iki yaptı.
Hayır bu bir yaptı o.
Betül iki, hayır Betül bir yapmıştı. Pa hayır parkta bir yaptı.
Bir yaptı. Bir yaptı.
Parkta parka çıktı ya bir yaptı. Arkadaşlar Polat iki, Salih iki, Betül iki. Bakalım kim kazanacak. Hadi yürüyün. Yürüyün gidiyoruz. Yerde lan var.
Ben çıktım.
Hayır sayılmaz orası, orası olmaz.
Ben, ben,
Ben vallahi ben
Olmaz.
ben.
Allah çarpsın ki ben çıktım.
Allah çarpsın deme.
Kamera kaydıma.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika arkadaşlar, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Kamera kaydıma bak.
Kamera kaydına bakıyoruz.
Allah çarpsın deme, deme.
Bir dakika kamera kaydına bakıyoruz. Arkadaşlar hep beraber kamera kaydına bakıyoruz. İstiyorum tekrar burayı gösterir misin? Kamera kaydına giriyoruz. Arkadaşlar kamera kaydına baktık. Salih ablanız çıktı. Salih üç yaptı. Polat iki.
Takip ediyorsun bu.
Polat iki, Betül iki. Neyi takip ediyor?
Bir de ben, ben.
Orası yüksek sayılmaz. Orası yüksek sayılmaz.
Orası.
Hayır. Hayır yüksek sayılmaz. Salih'e çıktı. Salih'e çıktı.
Ama orada orada neredeydi?
Hayır orası yüksek sayılmaz.
Kaldırımda.
Orası yüksek sayılmaz.
Ben dış ses.
Salih'e çıktı. dört yaptı Salih'e.
Dış ses erik dalı oynuyorum. Erik dalı gevrektir.
Salih'e dört yaptı.
Erik dalı gevrektir.
Evet, biz bunlarla kaldırımda aynı yoldaydı.
Amanın bak. Sen beni yenebilir misin lan?
E kaldırımda aynı yoldaydı.
Salih ablanız birinci olacak.
Hayır orası yüksek değil.
Evet.
dört iki, dört iki. Hayır dört iki. Ya burası neresi yüksek ya?
Birinci bölümde
Yüksek sayılır.
birinci, birinci bölümde kaldırımda aynı yoldaydık biz.
Hayır abi yürür müsün? Yürür müsün? dört iki, dört iki, dört iki Salih'e.
Aynen kaldırmaya çıkmadık mı?
Salih'e önde dört iki. Yerde lan var.
Ben çıktım hayır ben.
Sayılmıyor orası. Sayılmıyor orası sayılmaz. Yüksek olacak. Yüksek, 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 yüksek.
Ben ben ben.
Yine, yine, yine Salih'e, yine Salih'e. Yine Salih'e beş oldu.
Baksana ama ya.
Yemin ediyorum ben kazandım.
Sus ya.
He?
Ya.
Tamam.
Ben.
Salih'e beş yaptı. on yaparsa kazanıyor. on yaparsa kazanıyor. Hadi devam ediyoruz. Şimdi bonus, bonus veriyorum size. Gelin buraya. Gelin. Gel buraya Betül. Yerde lan var. Yerde lan var. Polat çıktı. beş üç oldu. Polat çıktı, beş üç oldu. Betül parka gidin derken Salih'e de telefonla konuşuyordu. Birdenbire dedim Polat avantajlı çıktı, beş üç oldu. Şimdi, şimdi gelin. Gelin bir oyunumuz var. Gelin. Şimdi şunun etrafında müzik eşliğinde, buraya siz dönerken müzik gelecek. Müzik eşliğinde döneceksiniz.
Tamam.
Dönerken yerde lav var diyeceğim. Kim ilk önce çıkarsa kazanıyor. Betül anladın mı?
Bak bir şey diyeceğim.
Şimdi bunun etrafında döneceksin. Ben yerde lav var diyeceğim. Hemen üstüne çıkacaksın, tamam mı?
Bak şey yapalım kamera.
Öp.
Döne.
Aynı anda kamera arkasında bir minnacık uç gelse bile o kazanacak, tamam mı?
Ben kamera arkasından bakıyorum. Ben kamera arkasından bakıyorum. Betül bırak. Hadi. Burada şey müziği çalıyor. Deli deli oldum. O müziği koyar mısın? Deli deli oldum.
Geç.
O yeni çıkan var ya. Abi döner misiniz?
Geç sene.
Döner misiniz?
Dönüyorsanız dön dön.
Deli deli oldum da ateşe sordum.
Ama bak sen uzaklaş dedin.
Vallahi ben kazandım.
Salih'e çıktı. Sa
Uzaklaş dedin sen.
Hayır ben kazandım.
Tamam uzaklaşmadan oldu. Bu, bunu saymıyoruz. Bunu saymıyoruz. Dön. Polat uzaklaştı, sen uzaklaşmamıştın.
Bu çok hile yap.
Uzaklaş, uzaklaş. Ya bak gene yakınlaştı.
Bak
Bir geliyor bir.
Ya <laughs> dönsenize.
bekliyor bekliyor. Ne?
Ya böyle olmaz ya.
Ya bekliyor ya ama Hızlı git.
Ya oğlum biz oyun oynuyoruz, kavga ediyorsun, saçmalama ya. Abi nasıl? Yerde lav var.
Ben.
Betül çıktı.
Ben. Kamera arkası. Kamera arkası.
Bir dakika kamera arkasına bakıyoruz.
Kayda.
Bir dakika kamera arkasına bakıyoruz.
Kayda.
Bir dakika bir dakika bir dakika.
Kayda. Tamam.
Kamera arkasına bakıyoruz. Bir daha editörüm kamera arkasını gösterir misin tekrar? Arkadaşlar şimdi kamera tekrarına baktık. Ben de burada baktım.
Ya da aynen.
Şimdi ilk önce ayağını Salih'e koyuyor. Ama tam tamına çıkmayı ikisi aynı anda yapıyor arkadaşlar.
Ama ilk başta ben koydum tabii ki de.
Hayır, ayağın önemli olan yükseğe çıkmak.
Ayağım, bir ayağım geride.
Önemli olan yükseğe çıkmak. Salih ilk önce ayağını koyuyor ama tam tamına yükseğe çıkmak ikisi aynı anda yapıyor. Bu sayılmıyor. Devam ediyoruz arkadaşlar. Devam edin, dön. Deli deli oldum, nana sana kandım. O ilahi var, onu koyacağız. Deli deli oldum.
Durdu.
Abi Betül. Betül'e bak. Betül niye koşuyorsun? Abi niye koşuyorsun? Tam da niye koşuyorsunuz? Tam müzik çalıyor burada, merak etme.
Başımız döndü ya.
Ne? Abi çok yakın yapıyorsunuz ya.
Ya hadi gitsene ya.
Oğlum bu çocuk çok fena.
Sanki şey, şey oynuyoruz ya. Ortada sandalye var oynuyoruz sanki ya. Niye böyle yapıyorsunuz ki? Yerde yüksek.
Ben, ben.
Abi bir dakika, yine kamera arkası. Yine kamera arkasına bakacağım. Bir dakika, yine kamera arkasına bakacağım. Hayır bakmam lazım abi, bir dakika. Arkadaşlar yine Salih ablamız ilk önce ayağa koyuyor ama tam işlemin ikisi aynı anda yapıyor arkadaşlar. Yine ikisi aynı anda yapıyor. Tekrar yapıyoruz arkadaşlar. Mecbur tekrar çekiyoruz. Abi ben derim bana ne, başladı. Ben söyleyeyim Betül hadi Betül. Betül hadi Betül. Tamam hadi siz dönün. Deli deli oldum sana sana yandım.
Başım döndü.
Yerde lan var.
Ben, ben çıktım bak. Kamera arkası.
Yok bu sefer Salih'e.
Baba kamera arkası bakalım.
Ya yeter kamera arkasına bak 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 ya.
Ama ben de.
Tamam bir daha kamera arkasına bakıyoruz. Arkadaşlar kamera kayıtlarına baktım. Polat kazandı. Polat kazanıyor arkadaşlar. Kesin ve net iyice inceledim. Polat dört yaptı. Salih'e beş yaptı. Evet Betül de iki yaptı. Şimdi başka yere gidiyoruz Betül hadi.
Ama şu an hala öndeyim. Ben lazım.
beş dört on yapan kazanır. Arkadaşlar arkadan gizli gizli geliyorum. Lavabodan çıktılar. Betül'ü lavaboya götürdü. Gizli gizli basıyorum bak. Hiçbir türlü haberi yok. Nereye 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 nereye? Yerde lan var.
Yemin ederim ben.
Polat. Orası sayılmaz.
Ben, baba ben, baba beni görmedi.
Polat. Tamam Polat. Tamam Polat çıktı.
Beş.
beş beş.
Basta ya.
Arkadaşlar Polat lavabodaymış. Haberim yok. Beraberlik.
Allah.
Yerde lan var.
Orası sayılmıyor. Sayılmıyor orası.
Tamam buralar sayılmıyor. Başka başka yüksek olması lazım. Polat çıktı. Polat çıktı. Polat çıktı. altı yaptı. Polat dört daha yaparsa kazanıyor.
Ay anne bu kilo verdim ya.
Ben zayıflamış mıyım? Yorumlara yazın bu arada.
Öyle.
Yerde lav var. Oradan inip yükseğe gideceksiniz. Salih. Salih altı altı.
Aynı baba.
Fark eder mi? Aynı. Fark eder. Ya, ne alakası var? Oradan inip başka yükseğe çıktı. Hayır o önce çıktı. altı altı beraberlik. Hadi gidiyoruz. Polat işte şey. Yerde lav var.
Ben.
Polat çıktı. yedi yaptı. üç tane daha yaparsa Polat kazanıyor. Salih'le Polat, Betül. Betül yerde lan var. Koş. Betül kazandı. Betül kazandı. Betül üç yaptı. Arkadaşlar dondurma alıyorlar. Yerde lan var.
Hoppa.
Polat çıktı. Polat çıktı. Ya Salih hiç umursamıyorsun.
Dondurma alıyordum çocuğa.
Hayır işte ansızın söyleyeceğim işte. Hadi devam ediyoruz. Girin içeri, içeri girin. Bakkalın içindeyiz, yerde lav var. Burada yüksek bir yere çıkacaksınız. Hayır burası olmaz. İçeride, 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 içeride. Hayır Betül'ü oynadın. Betül çıktı. Betül çıktı. Hayır hayır Betül çıktı. Betül çıktı. Betül beş yaptı. Abi dün aldım evde çikolata sütü.
Bitirdi bitirdi içiyor.
Yerde lav var. Salih hiç koşmuyorsun ki. Polat dokuz yaptı. Ama niye indin hemen? Ya Salih niye koşmuyorsun ya? Ama olmaz ki. Birdenbire geleceğim, yerde lav var diyeceğim. Bak size gizliden gösteriyorum arkadaşlar bak. Masada gizli gizli oturuyorum. Bak. Yerde lav var. Oradan inip başka yere. Yerde lav var. Olmaz olmaz, orada sayılmaz. Polat çıktı. dokuz yaptı. Gizli gizli gelip ansızın habersin gelip Polat dokuz yaptı. Bir tane kaldı. Yerde lav var. Kandırdım. Polat çıktı. Polat çıktı. Polat. Salih'i kandırdım. Polat çıktı. Uyanık davrandı. Polat çıktı arkadaşlar. Tamam TikTok'u da çekiyoruz. TikTok'u da çekiyoruz. Dur. Gel. Videoyu bitirelim. Evet arkadaşlar. Yerde Lav videosunun galibi Polat oldu. Polat on yaptı. altı yaptı. Betül de beş yaptı arkadaşlar. Çok eğlendik. Çok güldük. Zevkli sardı mı? Siz de ekran başında izlediyseniz, zevk aldıysanız, eğlendiyseniz arkadaşlar yorum atmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Fenomen Ailesi kanalına abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Allah'a emanet olun. Seviliyorsunuz.